Kayısılı tavuk. 3-4 kişilik. Hazırlık süresi 15 dakika. Pişirme süresi tavada orta ateşte 10 dakika. Tavuk göğsü 2 adet. Kayısı 100 gram. Soğan 2 adet. Zeytinyağı yarım çay bardağı. Sivri biber 2 adet. Domates 1 adet. Soya sosu 3 çorba kaşığı. Krema 3 çorba kaşığı. Su 1 su bardağı. Tuz, karabiber. 2 adet tavuk göğsünü ince dilimler halinde doğrayın. 2 adet soğanı ince ince kıyın. Tavada yarım çay bardağı zeytinyağını kızdırın. Yağ kızınca kestiğiniz tavukları ilave edin ve 5 dakika tavuklar suyunu çekene kadar kavurun. Ardından soğanları ilave edin ve kavurun. 2 adet sivri biberi ekleyin. 100 gram kayısıyı da ekleyin. 1 adet domatesi küp küp doğrayın. 3 çorba kaşığı soya sosunu ekleyin. Tuz ve karabiberi de serptikten sonra doğradığınız domatesleri ilave edebilirsiniz. 1 bardak su ve 3 çorba kaşığı kremayı ekleyip orta ateşte 7-8 dakika kaynatın. Kayısıları haşlayarak atmanız tavsiye edilir. Afiyet olsun.